Baba, baba, ne izliyorsun?
Şşt. Orada.
Oo, tamam.
İlişkileri hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ama evet, ilişkilerinde her şeyin yolunda gitmediğini söyleyebilirim.
Halin hala babamın kız kardeşi. Meher annem, Caga amca, Bittu amca ve Rana amcanın kız kardeşi ve Simi, Babu amcanın kız kardeşi. Benim kız kardeşim yok. Baba, benim neden kız kardeşim yok? Baba, benim neden kız kardeşim yok? Baba, bana küçük bir erkek kardeş verdin. Ama bana küçük bir kız kardeş vermedin. Bir kız kardeş istiyorum. Gülme, ben de bir kız kardeş istiyorum.
Tamam. Söyle bana. Sana kim bir erkek kardeş verdi?
Meher annem.
Peki küçük kız kardeşi kim verecek?
Meher annem.
Evet.
Meher anne, az önce babamla konuştum. Şimdi bana hızlıca bir kız kardeş verin, tamam mı?
Hayır oğlum. Bir sorun var.
Hayır, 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 hiçbir sorun yok. Geçen sefer Tanrı'ya dua ettiniz ve Tanrı anneme bir çocuk verdi. Bu sefer de aynısını yapın baba, olur mu?
Bence de. Pram doğru söylüyor. İkiniz de Pram'ın bu dileğini yerine getirmelisiniz bence.
Küçük bir kız kardeş istiyorum. O kadar.
Pram oğlum, senin zaten bir kız kardeşin var, değil mi Kuşi?
Kuşi bugün bile gelmedi. Her zaman babaannesinin evinde kalıyor. Her zaman benimle kalacak küçük bir kız kardeş istiyorum.
Pram oğlum, Halin halam ve ben babanla önemli bir şey konuşmalıyız. Lütfen oyun odasına git ve oyna.
Meher anne, Karan'ı yanıma almalı mıyım?
Tamam oğlum, Karan'ı da yanına al.
Baksana Sarap, biraz konuşabilir miyiz?
Her zaman abla. İste yeter.
Tamam. O zaman dinle. Bugünden itibaren Vikram Divan evimize asla girmeyecek.
Ne misafir olarak ne de Aditi'nin nişanlısı olarak.
Rana, ben bir şeyi hiç anlamadım. Eğer çok ısıtırsan sütün taştığını görürsün. Ama park halindeki bir arabanın lastiğinin patladığını ben ilk kez görüyorum. Biliyor musun? Bir keresinde bana hayalet dadandı. Beni her yerde takip ederdi. O hayalet günlerce beni takip etmeye devam etti. Sonra bir pedere gittim. Peder bir tören düzenledi. O hayaletten kurtulmuş oldum. Çok inatçı bir hayaletti. Ama annenin ondan daha inatçı olduğunu bilmiyordu. Benden inatçısı yoktur.
Bu garipmiş. Benzer bir şey bana da olmuştu.
Gerçekten mi?
Ama tek fark şu ki sen bir hayaletle uğraştın, bense bir cadıyla. Ama ben pedere falan gitmedim tabii. Ondan kendim kurtuldum. Ve ona ömür boyu hapis cezası verdim. Demek istediğim, onu bir şişeye kapattım. Çok güzel bir nehir, çok derin olmalı. Değil mi?
Aa, nereden bilelim? Her gün o nehre yüzmeye gitmiyoruz. Derinliğini bilmek istiyorsan içine atlarsın. Yüzme bilmiyor musun? O zaman öğrenirsin.
Hadi ama. Sanki beni bu nehre atmak istiyormuş gibi soruyorsun bunu.
Bak Caga, Vikram ne kadar da şakacı biri değil mi?
Evet anne, evet.
Caga, lütfen arabayı burada durdursana.
Burada mı? Ama Civil Lines ileride.
Ama benim işim bitti. Demek istiyorum ki burada bazı önemli işlerim var. Lütfen dur.
Tabii.
Teşekkür ederim Caga. Teşekkür ederim Kulvant. Görüşürüz.
Merhaba bayım.
Merhaba. Mikrofon Kulvant Kaur'un çantasında. Çabuk başlat şunu. Her şeyi duymak istiyorum. Hadi.
Evet bayım.
Bunu anlayabiliyorum abla. Ama Meher ne derse desin tamam. Bana bir şey söyle. Kavga etmeyen bir çift. Sen ve Robi ediyorsunuz. Meher ve ben de ediyoruz. Aditi'nin bu dünyada bizden başka kimi var? Onu kız kardeşim olarak görüyorum ve kardeşlik sorumluluklarını yerine getireceğim. Aditi'yi Vikram Divan'la ben evlendireceğim.
Ama Sarabjit, sana söylediklerimi onlardan sonra bile...
Ben de fark ettim Meher. Bazı hareketlerinin birbirlerine kızdıklarını gösterdiğini biliyorum. Ama dediğim gibi her çift arasında küçük kavgalar olur. Bu doğaldır. Ve söylediklerini inkar etmiyorum.
Bay Divan Aditi'yi kendi amacı için kullanıyorsa?
Ama bu olmayabilir de. Ve o da böyle bir şey yapmıyor olabilir. Aditi konusunda ne kadar ciddi olduğunu öğrenmeliyiz ve bunu bilmek için onunla konuşmalıyım. Şahsen olması gerek. Yüz yüze. Vikram Divan ve Aditi'yi bir kez daha davet edeceğim. Ve bunun için desteğinize ihtiyacım var.
Sarab, beni dinle.
Abla, Meher, desteğinize sahip olmak benim için önemli. Lütfen beni destekler misiniz?
Hey Bittu! Hey Bittu, çabuk buraya gel. Çabuk gel, sana önemli bir şey söylemek istiyorum.
Kuşal, daha ne kadar sürecek bu?
Bitti bayım.
Çabuk ol.
Kapıyı kapatın, kapatın.
Anne, ne hakkında konuşmak istiyorsun?
Gel buraya, gel, bekle.
Anne.
Manav'ın ölümü hakkında.
Ne bu endişe? Bana güvenmiyor musunuz?
Sana güveniyor ve inanıyoruz.
Ve bir daha sakın böyle bir şey söyleme. Her zaman senin yanında olduğumu bilmiyor musun?
Hey Bittu, Rana, anneniz dünyayı gördü. Her şeyi biliyorum, her şeyi.
Kaydet hadi, kaydet hemen hadi.
Tamam.
Görmedin mi? Bana bakıyor ve nehrin derinliğini soruyordu.
Anne, yüzmeyi düşünüyor olabilir.
Evet anne, Bitu haklı.
Ah aman tanrım! İkinizi nasıl yetiştirdim de bu kadar aptal oldunuz merak ediyorum doğrusu. İkiniz de beyinsizsiniz. O akşam o aptal manav...
Babaanne!
Ah canım oğlum benim. Sen ne zaman geldin bakayım?
Babaanne söyle, Meher yenge bana ne gönderdi? Çikolata mı, şeker mi yoksa para mı?
Oo.
Yuvi, git ve dışarıda oyna.
Yuvi canım, önemli bir şeyi tartışıyoruz burada.
Ben de duymak istiyorum.
Oo, önemli bir şey tartışmıyoruz ki. İkisini dövüyorum. Hadi sen dediğimi yap. Git ve sonra gel hadi canım.
Önce söyle, bana ne hediye aldınız?
Al al al. Al kendin gör oğlum. Hadi git. Nerede kalmıştım? Evet. O akşam manav buradan.
Hiçbir şey duyamıyorum. Bu gürültü ne böyle?
Bak Sarap, ikisini de buraya davet et. Ama Vikram Divan tekrar bir oyun oynarsa şunu aklında tutmalısın. Ben, yani ikimiz de ona acımayacağız.
Peki tamam abla. Ve eğer Aditi'yi kullandığını öğrenirsek, yemin ederim ben de ona acımayacağım. Onları yarın akşam çağıracağım.
Serapcit, unutma, o bir istihbarat subayı. Gerçeği kolay ele vermez.
Meher lütfen endişelenme. Vikram Divan'ın gerçeği itiraf etmesini sağlamak için bir planım var. Biraz tuhaf ama iyi bir plan.
Neden gülüyorsun? Gülmeye devam mı edeceksin, anlatacak mısın?
Anlatacak mısın, anlatmayacak mısın?
Tamam anlatacağım. Maymun beni azarlıyor. Dinleyin.
Deneyimlerime göre annesi her zaman hayatında olan bir kişi. Kendinden geçirip kalbindeki gerçeği anlatmasını sağlayacağım. Ve Meher'e tamamen katılıyorum. Vikram Divan gibi kurnaz bir istihbarat memurunun gerçeği konuşmasını sağlamak zordur. Ama imkansız değil. Ayık durumda asla hata etmeyeceğini biliyorum ama aklı başından gidince kesinlikle konuşmaya başlayacak. Ayrıca bu Aditi'nin hayatıyla ilgili ve kardeşi olarak Vikram Divan'ın evlendikten sonra onu mutlu edip etmeyeceğini öğrenmem önemli.
Yani Vikram Divan'ı buraya çağıracak ve onu sarhoş edeceğiz.
Evet.
Gördün mü abla? Buraya gelecek ve onu kendinden geçireceğiz. O da hemen gerçeği.
Bekle, bekle, bekle. Bunu yalnız ona yapacağımızı kim söyledi?
Ne?
Ne?
Yani ona eşlik edeceğim.
Sen mi?
Sen aklını mı kaçırdın Sarap?
Bunu nasıl yaparsın?
Aman tanrım.
Abla, bana bak.
Benimle konuşma.
Bana bak abla.
Tamam baktım. Ne oldu?
Benim ağzıma sürmediğimi sen de biliyorsun. Bana kalsaydı Pencap'ta tamamen yasaklardım.
O zaman neden eşlik edeceğini...
Evet, Vikram Divan'a eşlik edeceğim ama elma suyuyla. Ben de alıyormuşum gibi davranacağım. Rol yapacağız.
Vay canına, ne fikir.
Teşekkürler.
Kes sesini. Teşekkürler, teşekkür ederim. Bu duyduğum en kötü fikir. Ne sanıyorsun? Vikram Divan'ın oyunculuğuna inanacak ve tüm gerçeği itiraf edeceğini mi ha?
Hayır Meher. Öyle söyleme. Bu kötü bir fikir mi? Bu duyduğum en aptalca fikir.
Bakın, ikiniz de fikrimi beğenmemiş olabilirsiniz. Ama dünyayı bilirim. Bazen en küçük bir fikir en büyük sorunları çözmeye yardım edebilir. Ve bu fikrimin kesinlikle işe yarayacağını düşünüyorum ve lütfen bana inanın. Bana inanın lütfen.
Pekala, sana inanacağız. Peki ya senin oyunculuğun?
Evet. Oyunculuğuna hiçbir şekilde güvenemeyiz. Sözlerin bu yöne gidecek ve anlamı o yöne gidecek. Bu yüzden oyunculuk konusunu unutun. Hadi gidip dizimizi izleyelim. Sarabjit de oturup oyunculuğunu hayal etsin.
Meher, dinle. Abla.
İyi şanslar.
Tamam. Öyle mi? Onlara göstereceğim.
Oldu olacak canım. Oldu olacak. Oldu olacak canım. Oldu olacak.
Lanet olsun, bu çocuk da nereden çıktı böyle?
Sarapcit lütfen gel. Yemeğin soğuyacak. Pramcığım, babanı gördün mü?
Hayır anne, onu bütün odalarda aradım ama bulamadım.
Oyunculuğunu eleştirdiğim için kendini kötü mü hissetti?
Hey, buraya gelin.
Bu kimin sesi?
Sanırım Sarabjit'in sesi.
Gel.
Ah! Sarap? Ne yapıyorsun orada?
Bakın. Buradan atlayacağım. Kendimi öldüreceğim. Atlayacağım buradan.
Ama neden?
Geri git.
Hop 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 hop.
Sosyal mesafe.
Evet ama ne yapıyorsun?
Şirin'in Ferhat için yaptıklarını, Romeo'nun Juliet için yaptıklarını, Hir'in Ranca için yaptıklarını.
<laughs> Abla, o oyunculuğunu kanıtlamak istiyor.
Hop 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 hop.
Harikasın Sarap. Çok iyi, çok iyisin.
Ne demek istiyorsun? Sarap, dikkatli ol biraz. Düşme. Ve sen neden masaya çıktın?
Hikayem çok üzücü teyze.
Teyze.
Bu hikayede keder, hüzün ve çok trajedi var.
Trajedi. Ha evet, trajedi.
O banto mu?
Banto?
Bu Meher anne.
Pram, Meher annem bugün Bantu. Sen devam et Sarap, tamam mı?
Dinleyin. Bu banto, banto. Onunla evleneceğim. Banto ve ben. <laughs> Demek istediğim Meher ve ben. Biz zaten evliyiz. İnsanlar şu bantoya bakın. Ben zaten onunla evliyim. Ama beni sevip sevmediğini hiç bilmiyorum. Acaba seviyor mu?
Hey Tillo, en azından doğru diyaloğu söyle. Bu yanlış diyalog.
Beni seviyorsa o zaman gülümseyecek. Yok sevmiyorsa gülümsemeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.